Borsa Gelişim kanalından herkese merhabalar. YouTube üzerinden yayınlayacağımız ilk eğitim videomuza hoş geldiniz. Eğitim serimize başlamadan önce bu zamana kadar neler yaptık ve bundan sonra ne yapacağız size biraz ondan bahsetmek istiyorum. Bilinçli Yatırımcı Temiz Borsa sloganı ile Instagram üzerinden başlattığımız kampanya neticesinde bilinçli yatırımcı sayısını arttırarak ülkemiz finansal piyasalarında daha sağlıklı işlem yapma zeminine destek olmak için tüm yatırımcıları teknik analiz konusunda bilgilendirerek kendi ayakları üzerinde durmalarını sağlamak ve kimseye bağlı kalmadan kolayca yatırım yapabiliyor olmalarını istedik. Bu hayalimiz gerçeğe dönüştü ve bu zamana kadar farklı yayın yolları üzerinden yaptığımız canlı dersler ile 400 kadar yatırımcıya ücretsiz olarak eğitim verdik. Çok güzel geri dönüşler aldık. Eğitim alan arkadaşlarımız daha sağlıklı ve az riskle işlemler yaparak güzel kazançlar elde ettiler. Bu gelişmeler bizi çok mutlu etti. Takipçilerimizin isteği üzerine YouTube'da eğitim videoları yayınlamaya karar verdik ve ilk videomuz ile karşınızdayız. Teknik detaylara fazla girmeden en basit şekilde herkesin anlayabileceği anlatım tarzı ile ilerleyeceğiz. Videomuza like atıp kanalımıza abone olarak sizler de Bilinçli Yatırımcı Temiz Borsa kampanyasına destek olabilirsiniz. Haydi tekniğin izini birlikte sürelim. Eğitimimiz boyunca burada göreceğiniz görseller ve anlatacağımız bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Trendler bizim için piyasanın genel yönelimini gösteren, buna göre konum almamızı sağlayan en önemli araçlardır. Trend bilmiyorsanız büyük ihtimalle piyasalarda zarar ile başlayan bir yatırımcı olacaksınız. O yüzden trend konusuna önem verelim ve iyi bir şekilde çalışalım. Teknik analiz eğitiminin en önemli konusu trenddir. Bahsetmiştik. Tüm analizler trend çizmeyle başlar. Yükselen, alçalan ve yatay trend olmak üzere 3 çeşit trend modeli vardır. Fiyatın yönünü dip veya tepe noktalardan en az iki tanesini birleştirerek çizilir. Ne kadar fazla temas varsa trend o kadar güçlü kabul edilir. Buranın altını özellikle çizmek istiyorum arkadaşlar. Ne kadar fazla temas varsa trendimiz o kadar güçlüdür. Buna lütfen çok çok dikkat edelim. Güçlü bir trendin kırılması çok ciddi bir yükseliş ya da düşüş hareketinin en büyük habercisidir. Trendlerde ne kadar fazla temas varsa o kadar güçlüdür dedik ve güçlü bir trendin kırılmasında da çok ciddi bir yükseliş ya da düşüş hareketinin başlayacağını öngörmeliyiz. 3 çeşit trend modeli var demiştik. Yükselen trend, alçalan trend ve yatay trend. İlk olarak yükselen trendi işleyeceğiz. Gördüğünüz üzere fiyatların dip veya tepe noktalarından çizilerek oluşturulur demiştik trendler için. Yükselen trendde dip fiyatları esas alacağız kendimize. Gördüğünüz üzere burada bir trend çizgimiz var. Bu trend çizgimizde 1, 2, 3, 4 defa temas sağlanmış. Trend çizgimiz destek olarak kabul edilmiş ve trend çizgimize her değdiğinde tepki alarak bir yükseliş hareketi başlamış. En sonunda trend çizgimiz kırıldığında da ne demiştik?
Güçlü bir trend. Burada bu trendin güçlü olduğunu söyleyebilir miyiz? Tabii ki söyleyebiliriz. Çünkü 4 defa burayı test etmiş ve üzerinde işlem görmeye devam etmiş. Trend kırıldığı zaman düşüş hareketi çok sert olmuş. Peki en çok sorulan ve bu her yerde karşılaşacağımız soru. Trend kırılımı gerçekleşti. Ne yapmamız gerekiyor? Kesinlikle ama kesinlikle stop olmamız gerekiyor. Burada duygulara yer yok. Duygusal olarak kesinlikle bakmamalıyız. Yani finansal piyasalarda duygusal olarak davranmamalıyız. Buradan döner, şuradan döner gibi yanlış hareketlere düşmemeliyiz arkadaşlar. Tabiri caizse bir robot gibi hareket etmeliyiz. Bu çok önemli. Peki nasıl stop olabiliriz? Gördüğünüz üzere burada sert bir düşüş hareketi var. Eğer hacimimiz açıksa bunu indikatörlerde bahsedeceğiz. Kesinlikle ama kesinlikle hacim indikatörü açık bir şekilde işlemler yapmalıyız. Hacmi görmeliyiz. Eğer hacim yüksek bir satış hacmi varsa burada mum kapanışını beklemeden de stop olabiliriz. Mum kapanışını bekleyerek de stop olabiliriz. Mum kapanışını beklersek burada stop oluruz. Veya bir sonraki mum açılışını beklersek kırmızı yandığı zaman burada stop oluruz. Bunun çeşitli teknikleri var. Bunu daha sonra işleyeceğiz. Üzerinde dura dura öğreneceğiz. Ama şunu bilmenizi istiyorum. Yapmamız gereken robot gibi davranacağız dedim ya. Burada stop olduktan sonra tekrar bu şuradaki şu marj oluşmaz ve tekrar geri dönüş yaşanır. Trendin üzerine çıkarsa tekrar burada pozisyonumuzu tekrar alabiliriz. Malımızı yerine geri koyabiliriz. Çünkü bizim için trend üstü güvenilir bölge. Trend altı güvensiz bölge. Emin olun yani şurada sattığınız mesela buradan aldığınız bir hisse veya kriptoyu buraya kadar taşıdıktan sonra burada sattığınız zaman tekrar buradan aldığınız zaman edeceğiniz o cüzi miktarda sizin için maliyet değişiminden kaynaklanan zarar şuradaki şu zararın yanında devede kulak misali kalır. O yüzden kesinlikle duygusal bakmayalım. Şuradan döner, buradan döner veya bir daha, daha aşağıdan döner diye yorumlar yapmayalım. Stop olmamız gereken yerde stop olalım. Eğer stop olmazsanız zararınız gitgide büyüdüğü zaman yanlışlıkla yeter artık buradan dönmeyecek gibi duruyor gibi psikolojilere kapılıp psikolojinize yenik düşersiniz ve hiç çıkılmayacak yerden çıkarsınız. Şuradan çıktığınızı varsayarsak tekrar geri dönüşü burada görüyorsunuz. Daha sonra üzülürsünüz, pişman olursunuz. O yüzden trendlere uygun bir şekilde hareket etmeliyiz. Nerede stop olmamız gerekiyorsa orada stop olmamız gerekiyor. Sırada alçalan trendimiz var. Düşen trend. Burada da tepe noktaları temas alıyoruz. Gördüğünüz üzere trend çizgimiz burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 defa trendimiz test edilmiş. Direnç kırılamamış. Güçlü bir dirençtir diyebilir miyiz? Evet, güçlü bir dirençtir. Burada kırılım gerçekleşmiş. Kırılım gerçekleştikten sonra throwback dediğimiz olay gerçekleşiyor. Yani onay, teyit alınıyor. Throwback'ten sonra da yükseliş hareketi başlıyor. Peki burada ne oluyor? Bizim trend çizgimiz burada direnç görevini görüyor. Burada aşılamayan bir direnç. Daha sonra da Throwback dediğimiz olay gerçekleşince ben bu direnci artık destek olarak kendime kabul ettim manası çıkıyor. Yani bundan sonra burası bizim için bir destek bölgesi, direnç bölgesi değil. Bunun üzerinde kaldığımız sürece güvenli bölgedeyiz diyebiliriz. Şimdi yatay trendlerden bahsedelim. Gördüğünüz üzere tepe ve diplerde düz yatay bir çizgi çizilerek oluşturuluyor ve buraya yatay trend kanalı diyoruz. Direnç bölgemiz burası, destek bölgemiz burası. Burada direnç bölgemiz daha önce destek olarak çalışmış. İki defa burada bir temas gerçekleşmiş ve üzerine kalkmış. Daha sonra direnç bölgemiz kırılmış ve kanalımız içerisine giriş sağlanmış. Gördüğünüz üzere kanal içerisinde dipten tepeye, tepeden dibe bir hareket gerçekleşmiş. Daha sonra direnç bölgemiz çok defa test edilerek kırılım gerçekleşmiş ve yoluna devam etmiş. Yatay trendlerin nereye doğru kırılacağını bilemiyoruz. Yukarı yönlü kırılım da olabilir, aşağı yönlü kırılım da olabilir. Kırılımın nereye doğru gerçekleşeceğini farklı indikatörlerle grafiği destekleyerek görebiliriz. Dip ve tepe noktalardan işleme girip trade yapabiliriz. Yani buradan short işlemi açıp aşağı tekrar temas etmesini bekleyene kadar short'ta kalabilir. Şuraya temas sağlandıktan sonra short'umuzu kapatabiliriz. Veya buradan alım işlemi gerçekleştirdikten sonra temas sağlayana kadar pozisyonumuzu koruyabiliriz. Zaten baktığınız zaman şurada da şu şekilde bir trend hareketi mevcut. Yani burada bir direnç bölgesi var. Zaten bu da buraya temas sağladıktan sonra geri dönüş sağlamış. Yani bunu görebiliyor olmamız lazım baktığımız zaman grafiklerde. Buradan aldığımızı burada bu şekilde satabiliriz. Farklı indikatörler kullanarak, indikatörlerin yönlendirmesiyle, daha doğrusu osilatörler kullanarak, osilatörler fiyat hareketlerini daha önceden gösterirler. Osilatörlerin yönlendirmesiyle de hareketin ne yöne doğru gerçekleşeceğini yatay bantlarda görebiliriz. Yatay trendlerde indikatör kullanmadan hareketin ne yöne doğru gelişeceğini kestiremediğimiz için buralarda pozisyon açmak bazen riskli olabiliyor. O yüzden tam olarak trade etmek ne demek bunu öğrenmeden, teknik analizi tam olarak doğru öğrenmeden kesinlikle yatay trendlerde işleme girmemeliyiz. Kırılımı beklemeliyiz. Evet arkadaşlar, çizimlerimizi yapabilmek için TradingView'dan faydalanacağız. Burası bizim TradingView grafik ekranımız. Şimdi TradingView'da trendler nasıl çizilir hep birlikte öğrenelim. Öncelikle grafiğe baktığımız zaman trend ne yönde oluşmuş, ne yönlü bir trend ilerliyor bunu görmemiz lazım. Veya daha önceden trendler ne şekilde ilerlemiş, kırılım nasıl gerçekleşmiş, güçlü trendleri bulmamız gerekiyor. Hadi hep birlikte bakalım. Sol köşedeki araç sekmesinden trend çizgimizi alıyoruz ve şu dipten hemen tutuyoruz. Bu dibe, birinci dip, ikinci dipten yükselen trendimizi çizdik. Peki şu an nasıl bir izlenim var burada? Gördüğünüz üzere trendimiz kırılmış, kırılma sonrası düşmüş. Az önce ne anlatmıştık? Kırıldığı zaman stop olmamız gerekiyor. Tekrar üzerine çıktığımız zaman güvenli bölgedeyizdir diyebiliriz ve tekrar pozisyon alabiliriz buradan.
Hemen şuradan ölçelim ne kadar kar marjımız var buradan aldığımız zaman. Şu an en tepede gördüğünüz gibi %14 görmüş. Şu an peki kapanış fiyatına göre yine %10 kar marjımız var. Nasıl yaptık bunu? Trend çizgimizin üzerine çıktığı zaman pozisyon alımımızı gerçekleştirdik ve karımızı gördünüz. Aynı şekilde burada bir yükselen kanal mevcut. Hemen şunu klonlayalım. Şuraya çekelim. Bakalım nasılmış yükselen kanalımız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci tepe, ikinci tepe, üçüncü tepe, dördüncü tepe, beşinci tepe ve altıncı tepe. Sürekli olarak bizim kanalımız içerisinde ilerlemiş. Peki şimdi ne bekleyebiliriz? Burada tekrar aşağı gelebilir. Aşağı buradan temas sağladıktan sonra tekrar yükselebilir. Veya şurada da bir trend var. Hemen şunu klonlayalım. Mesela şurada da bir trend var. Gördüğünüz gibi birinci dip, ikinci dip tepe, üçüncü, dördüncü, beşinci. Buradan da bir tepki alabilir. Bu şekilde bir izleyiş gerçekleştirebiliriz. Peki burada nerede düşen var? Ona bakalım hemen. Şurada küçük bir düşen trendimiz mevcut. Gördüğünüz üzere düşen trendimizin üzerinde kırılım gerçekleştikten sonra yükseliş hareketi başlamış. Keza yine aynı şekilde burada bir düşen trend mevcut. Gördüğünüz üzere birinci tepe, ikinci tepe, üçüncü tepe. Daha sonra kırılım gerçekleşmiş. Alttan kanalımızdan teyit alındıktan sonra yükseliş hareketi başlamış. Trendlerin ne kadar önemli olduğunu, ne kadar güzel bir şekilde çalıştığını buradan görebilirsiniz. Yine ben yatay bir trend hareketi çizmek istiyorum. Şuraya bir yatay trend atalım tepemize. Ve gördüğünüz üzere buraya bastığımız zaman trendimizi, yani buradan çektiğimiz zaman günlük güncel fiyat hareketimizin yine aynı dirençten, trend hareketimizin direncinden geri dönüş sağladığını görebiliyoruz. Geçmişe doğru biraz bakmak istiyorum. Yine geçmişe baktığınız zaman 24 Şubat 2020 tarihinde aynı yerde bu destekmiş, burada destek kırılmış ve düşüş başlamış. Yine aynı senenin 16 Aralık 2019 tarihinde bu trendimizin üzerine çıkmış ve yükseliş hareketi başlamış. Yani burada bizim için bu destek olmuş. Burada da bu destek kırılmış. Geçmişe doğru gidelim. Yine gördüğünüz üzere burada da çok güzel bir şekilde çalışmış trendimiz. Hangi yıl? 2017 yılı. 2017 yılında burası direnç görevi görmüş. Yine burada direnç görevi görmüş. Burada direnç kırılmış ve destek olmuş. Yükseliş hareketi başlamış. Daha sonra kırılma gerçekleşmiş. Yani trendin üzerinde ne kadar yoğun işlem olduğunu görebiliyor musunuz burada yatayda? Demek ki bu trend bizim için güçlü bir trendtir. Güçlü bir yatay trend çizgisi. Bakalım daha geçmişte var mı? Evet, bir de burada bir yakınlaşma olmuş. Aşağı yukarı değmiş. Hangi yılda? 2015 yılında. Yani arkadaşlar gördüğünüz üzere trendler ne kadar önemli ve ne kadar mühim. Yine aynı keza 2013 yılında buraya değmiş. Yani biz mesela 2017 yılında bu trend çizgisini buraya çekmiş olsaydık Şu an günümüzde bile bu trend çizgisinden burada faydalanıyor olabilecektik. Yani fiyat hareketi buraya gelmeden önce 2017 çizdiğimiz trendin güçlü olduğunu varsayarak fiyatımız şu an trendimizin fiyatı 10.81. 10.81 fiyatı bizim için güçlü bir direnç. Oradan geri dönüş yapabilir yorumunu yapabilirdik. Teknik analiz eğitimimizin ilk dersi burada bitti arkadaşlar. Önümüzdeki derste dirençler ve destekler ile devam edeceğiz. Mutlaka kendimize bir TradingView hesabı açalım ve grafiklerimizi çizmeye başlayalım. Ne kadar çok grafik çizersek alışkanlığımız o kadar gelişir ve o kadar net bir şekilde grafiklerdeki hareketleri görebiliriz. Abone olmadıysanız kanalımıza abone olabilir ve videomuza like atmayı lütfen unutmayınız. Kalın sağlıcakla.